Bilecik ilimizde bulunan Kültür ve Turizm Müdürlüğü binamızın çekimini yapıyoruz şu an. Eski aşevi olarak kullanılan bu yer 18. yüzyıl sonlarında yaptırılıp uzun süre aşevi, askerlik şubesi ve lojman olarak hizmet veren binamız 2002 yılında Kültür ve Turizm Müdürlüğü olarak Osmanlı mimarı estetiğinin tüm özelliklerini üzerinde taşımıştır. Bilecik ilimizin güzel memleketimizin Kültür ve Turizm Müdürlüğü binamız tarihi dokusunu üzerinde taşıyor. Size anlatacaklarım bu kadar. Eski aşevimiz olduğunu söyledim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi seyirler dileriz diğer videolarımızda.